A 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 A. Hey arkadaşlar merhaba. Şu bir şeyleri yiyen adam vardı ya hani böyle masadaki tabağı yiyor, sonra uzaylı yiyor, böyle garip garip tuğla muğla yiyor. Ha, o adam var ya. Ne kadar hayırlı bir adammış. Adama bir tepki videosu çektik. Video 3.4 milyon izlendi. Gittim 2000 tane okey taşı dizdim. O 2 milyon 100 bin izlendi. Yani mantıken insan ne diyor? Bu adama tepki çekmek daha mantıklı diyor. O zaman bu adama tepki çekelim. Halk bunu istiyorsa halka gerekeni veririz. Halk sizsiniz. Kalp, halk işte benim ailem. Yeah. Woo, yanıyorum yanıyorum. Antalya sıcak tabi. Siz oralarda bir yerlerde işte neresi bilmiyorum. Oralarda cıvıl cıvıl böyle geziyorsunuz ama Antalya sıcak. Yanıyoruz burada. Oo. Neyse hadi bu her şeyi yiyen adamın yeni videosunu izleyelim. Eğlenceli videoları var, adam manyak gibi her gün video atıyor ya. Bir insan her gün garip garip şeyler yer mi ya? Sabah neyse hadi uzatmaya gerek yok. Biraz kaşınmaya başladım ve sıcak bastı çünkü. Hadi başlayalım. Bunu evde denemeyin. Bunlar gerçek değildir diyor bak. Evet, gerçek değil tabi. Oo, bu sefer ne yiyecek? Stres çarkı yiyecek. İyice yoldan çıktın. Abo ne biçim döndürüyor bak. Bak bak numaralar da yapmayı biliyor bak. Oha uçuruyor. Tamam tamam, sen gaza gelmişsin. Bir stres çarkı o kadar uçmaz bir kere, abartma. O ne lan? Bu tip ne? Niye böyle bakıyor? Ay terlerini siliyor ya. Ne kadar nazik bir adam. Oradaki kadın terlemiş, terini siliyor. Oo, rüzgar yapıyor bak. Ağzı yüzü kaydı. Hızlı çeviriyor herhalde. Ha, bu tek tek atıyor. Kadının ağzı kaydı. Aa, karnı acıktı. Şimdi stres çarkı yiyecek. Ye ye. Yemedi bilmediğimiz şey değil zaten. Ne döküyorsun? Karabiber. Stres çarkı karabibersiz olmaz. Mantıklı işler yapıyorsun. Tebrik ediyorum. Takdir ediyorum. Seviyoruz. Bak çatal sapladı. Nasıl sapladın ona çatal? Neyse önemli değil. Ama o kadar hızlı çevirme, bir şey olur. Ay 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 ay, dişleri kırıldı. Aa, ağzını parçaladı ama yedi. Abo, dişi kırıldı. Baba baba, bütün dişleri kırıldı. Salak. Hak ettin, bulacaksın. Aa, kalanını da et yiyen bitkiye veriyor. Ne kadar düşünceli bir adam. Dişlerini mi yiyeceksin? Hala karnı aç. Baba baba, dişlerini yiyor şimdi de açlıktan. Ye ye böyle, onlar tıkır kıkır kıkırdır. Geçen de yemiştim, bir tane beyin vardı, onu yemiştin. Alışıksındır. Oh. Güzel güzel. Kendi dişlerinizi yemeyin arkadaşlar. Bu adam salak. Doydun mu? Afiyet olsun. Osurlu boya arkadaşlar, kan değil. Diğer videosuna geçiyoruz. Şimdi ne yiyecek? O arkaya garip bir adam koymuş. Ne bu, boya mı? Boya herhalde. O slime. O slime. Slime yiyecek. Popülerleri biliyorsun ha. O tip ne öyle sana bakıyor, koca kafalı. Kim olduğunu bilmiyorum. Galiba önemli bir insan oraya koymuş ki ama oh. Ay, her yere dağıttın gerizekalı. Adam bak orada ıslandı, slime oldu. Topla şu slime'ı. Yiyeceksen ya adam gibi. Bulaştırma etrafa. Bu ne? Ha, bardağı geri koyuyor. İçmek için o salak, etrafa bulaştırma lütfen o slime'ı. Şuraları temizle azıcık.
Çık. Aa, içecek. Vallahi içecek. İyi, sakın böyle bir şey yapmayın arkadaşlar. Sakın böyle bir şey yapmayın. Sakın sakın sakın. Ağzını sildi bak bir de. Ah, kalır tabii çünkü. Aa, elini de yaladı. İyi, elini yalayan pislik adam. Ben de bazen yalıyorum. Beni onunla karıştırmayın ama. Bu ne? Garip bir slime daha. Ah ah, slime sesi. Slime sesi güzel, rahatlıyoruz. Avo. Avo. Baba bilerek yapıyor, bilerek rahatlatıcı video yapıyor bir yandan da. Ne yapacak? Böyle böyle mi yapacaksın? Böyle böyle yap. Yo, başka bir slime daha. Bu ne? Foam ne demek ya? Foam'ın ne olduğunu bilmiyorum. Ne lan bu? Köpük mü? Ay, köpük yiyor. Köpük gibi bir şey bu. Ne olduğunu bilmiyorum. Aynen köpük herhalde. Köpük köpük. Evet, köpük herhalde. <laughs> 3-5 kere söyledim anca anlıyoruz. Evet, köpük herhalde. İyi, slime'la köpüğü karıştırdı. Slime'la bir köpük yaptı. O daha eğlenceli oldu. Tıkır tıkır sesler geliyor. Kulaklarım bayram ediyor. Hadi hadi oyna oyna. Niye köşeye koydun? Yemen lazımdı onu. Ben artık üzülüyorum yemeyince. Siyah slime. Çıkar onu da, etrafa bulaştırdın zaten. Çıkar. Çıkar. Bu biraz daha sert. Ey ey ey. Güzel güzel güzel. Yay onu öyle. Ve parmaklarını sokman lazım içine. Ya ikisini karıştıracak ama ikisini karıştırırsan etkisi azalır. Ha, birazcık karıştıracak, hepsini değil. Mantıklı adamsın ha. Seviyorum seni. Ne yapıyorsun şimdi, ben anlamadım. Ne oldu bu? Pide mi yaptın? Mor da var. Şey de var. Ne yapıyorsun, ben amacı anlayamadım şu anda. Turuncu da var. Birazcık aldı turuncudan. Garip bir şeyler peşinde. Dur bekle. Merak ettim, bekliyorum. Turuncuyu da oraya koydu. Ne, sushi mi? Sushi yaptı. Aa evet, slime'dan sushi yaptı. Mantığa bak. Zeka küpü ya. Hiç düşünememiştim bunu. Bu ne, tofu mu? Aa, bildiğin slime'dan sushi yaptı psikopat. Lan ne alakası var? Slime'dan niye sushi yapıyorsun? Doğru düzgün yesene. Şu kırmızıdan da alıyor azıcık. Ne yapacaksın? Balık mı? Şey, karides. Karides yapacak. Evet, karides. O beyaz koydukları pilav oldu. Bu da karides. Oh oh, canım çekti ha. Seni gidi seni. İşini biliyorsun. Kulunatik. Adı da ne garip, Kulunatik. Düşünsene çocuğunun adının Kulunatik olduğunu veya eşinin adının Kulunatik. Kulunatik gel yavrum. Konuyu dağıtmayalım. Konuyu dağıtmayalım. Önemli olan burada slime'dan sushi yapması. Boya döküyor. Aa, wasabi wasabi. Wasabi'yi de sıktı. Helal olsun, biliyorsun. Ye bakalım şimdi. Wasabi'den aldı azıcık. Üstüne sürdü karidesinin. Aldı ve gömüyor.
Duymak istediğim ses buydu. Hepsini ye, hepsini. Bak biraz dağılmış sushi. Sushi olmadığından olabilir ama o ne? Kahverengi sosa bastırdı. Neydi bunun adı ya? Bunun bir sosun adı vardı. Adını hatırlamıyorum şimdi. Sinir oldum hatırlamadığım için. Etrafa bulaştırdın salak. Ye sonuncuyu da ye. Tabağını bitirmeden kalkma. Annen sana ne öğretti Kulnatik? Annen sana Kulnatik ismini verirken her şeyi yemeni istediği için vermiş. Göm. İyice bokunu çıkardın ha. Bak et yiyen bitkiye verdi biraz da. Adamsın ha, işini biliyorsun. Bir garip oldum ya. Bir garip oldum. Bitkiye bak, bitki de gömdü. Bu bitki nasıl hayatta kalıyor sürekli ben bilmiyorum. Diğer videosuna geçiyoruz. Burada ipler var. Bob Ross var. Bob Ross resim yapan adam. Bob Ross bulunuyor şu anda burada. Oo, boyasını aldı. Bob Ross. Bob Ross'u mu yiyeceksin sen? Seni salak seni. Oh, sıktı boyayı. Kapat kapağını akıllı bir şekilde. E boyayı niye yedin ki sıktın? Hissettim, boya yediğini hissettim. Sulu boya yaptı. Onunla mı içeceksin? Aferin. E kutusuyla yedin. Niye içiyorsun ben onu anlamadım. Zaten kutusunu yedin. Aynı tadı niye bir daha almak istiyorsun ki? Mantıksız olma Kulnatik. Bu ne? Burada da mı boya var? Oo, hem de duvar boyası. Abo, tabağa döktü bak koca boyayı. Manyağa bak manyağa. Koca boyayı niye tabağa döktün sen? Bak Bob Ross'un gözleri açıldı. Burada ne var? İp. İpi rendeleyecek. O rendelenir mi ki? Bak peynir gibi rendeledi koca ipi. Spagetti yaptı. O nedir? Bu da şey, parmesan. Yok parmesan değil ya, maydanoz. Maydanoz olarak atıyor bunda. Çorba yaptı. Anladım anladım, bu işi biliyorsun. Göm bakalım. Bak adamın gözleri açıldı. Ne yapıyor bu gerizekalı diye. O da istiyor, o da istiyor. Ona da birazcık ver. Küçük kaşıkla. Heh. O sulu boya şeyiyle, fırçasıyla ver ona da azıcık. Şu peynirinden de ver. Afiyet olsun canım. Afiyet olsun. Köküyle yedi koca şeyi. Oo, fırçayla gömüyor artık. Kaşığı bıraktık ha. Yoldan çıktık galiba. Woo! İyisin ha. İyisin, bir garip oldum. İçim hoş oldu sen bunu böyle yerken. Onu da göm. Abo, fırçayı kırdı. Biraz gaza geldin galiba. Biraz gaza geldin. Biraz gaza geldiğini fark ediyorum. Bütün fırçayı yedi şimdi. E kalanını nasıl sıyıracaksın? Şu şeyi kullan, ipi kullan, sıyır. Aynen, nasıl da bildim ha. Zeka küpüyüm. Gerçekten izlememiştim, böyle şansa bildim. Tamam, kalanını da tabağa ye, tabağa ye. Hadi ye lütfen. Bir kere bildim, ikinciyi de bilmek istiyorum. Ya yemedi. Neyse, diğer videosuna geçiyoruz.
Bu ne? Burada da hamurlar var. Evet, kağıdımız var bir tane. Kağıdı koydu masaya. Kalemi aldı. Bir şeyler çiziyor. Ne bu? Kızarmış kaşar galiba. Kaşar tost. Ne çiziyorsun kağıda? Tosta benzedi. Orada da mutlu bir kadın var. Kim acaba? Tanımıyorum. Ey uhu kapağını yedi salak. Uhu kapağını niye yiyorsun? Uhu'yu ye direkt. Hiç bilmiyorsun bu işi Kulnatik. Yapıştırıcı sürdü. Ağzına mı yapıştıracaksın? Yok, sarıyor. Aa, dondurma yapacak. Külah yaptı şimdi. Tamam. Boyayı çıkarıyor iyice. Çıkardı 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 çıkardı. Ne yapacağım boyayı? Yiyecek. Evet, yiyecek. Ay bak kızın ağzı açıldı, bu gerizekalı ne yapıyor diyor ya. Bu ne yapıyor diyor ya. Hoca boyayı yedin lan. O miden nasıl sindirecek onu ya. Şimdi kabız mabız olursun. O yapışır oralara ya. Salak. Aa, dondurma kaşığı da var. Kızın ağzı açık kaldı. O hamur da var. Hamuru dondurma kaşığı gibi, dondurma kaşığıyla alıyor hamuru. Bak dondurma topu yaptı hamurdan lan. Nasıl bir adamsın sen? Diğerlerini de koy, diğerlerini de koy. Biraz hızlı koy. Canım sıkıldı. Hadi yemeni istiyorum artık. Dondurmaya benziyor ama bu oyuncak hamur yani. Dondurma değil arkadaşlar. İnanmıyorum dondurma olduğuna. Öyle gözüküyor ama değil, inanmayın. Heh, onu da koydu. Lan senin gibi hayatımız olsa ne güzel. Her şey yiyor. Aa, kadın mutlu oldu sonunda. Ay, yarısını ısırdı. Direkt üstüne ısırsaydın değil ya. Niye yarısını ısırıyorsun? Eridi bak. Eline damladı. Eline. Kadının gene ağzı açıldı. Ne var ne? Yedi diye sinirlendin mi? O ne? O ne lan? Bu şey tıraş losyonu. Ay, tıraş losyonu sıktı. Krema gibi. Ha, mantıklı aslında. Ha, bitkisini yedirdi gene ya. Hayvan yazık, her şeyi yedin be. Hayvan da sana benzedi be. Hayvan diyorum çünkü et yiyen bir bitki. Aslında hayvan değil, et yiyen bitki. Ya bitir artık şu dondurmayı, her yere damlattın. Şu damlamış şeyleri de yala. Yala onları. Yala onları. İşte böyle ıslattı parmağında, iyi soktu eline, fark ettim. Evet. Arkadaşımız deli arkadaşlar. Yani yapacak bir şey yok. Böyle deli bir adam. Diğer videosuna geçelim. Bunu sakın evde denemeyin. Biliyorum denemeyeceğiz zaten. O Minecraft. Kılıç sallıyor. Merhaba. Bu ne? Cam potu. O domuzla şey yaptı. Kadeh yaptı şerefe. İçti bir de onu. Can mıydı o? Bunu nasıl yiyeceksin? Steve ayakta bekliyor kılıçla. Karnı da acıktı. Abo abo. Aa, kılıçla saldırdı bak Steve. Gaza geldi. Beni yiyemezsin dedi, gaza geldi. Hadi bakalım. Şimdi savaş zamanı. Hayır hayır, öldürme onu, öldürme. Ay, Steve'e çatal sapladı. Aa, ortadan ikiye kesti Steve'i.
Benim de ağzım açık kaldı şu anda. Sağdaki domuz gibi ağzım açık kaldı. Bak bak bak, karabiber döküyor şimdi de. Niye her şeye karabiber döküyorsun onu da anlamış değilim. Zaten Minecraft karakteri yiyorsun. Ah, orada da bir karpuz var. Bunu da et yiyen bitkiye ver bak, ağzı açık bekliyor. Adı ne bilmiyorum. Adı Charlie'ymiş. Heh, artık ona Charlie diyelim. Charlie. Ya kalanını de ya, adam öyle kaldı, yarısı yok yarısı var. Hala gözleri kıpırdıyor lan. Uf, onu da yedi. Şu kalanları da ye, kılıç mılıç kaldı bak. Tabağa ye, kalanını götür. Ya sıyır onu ya. Sıyırmadı geri zekalı. Diğer videosuna geçiyorum. Evet, şimdi ne yapıyor? Bir domuz var. Boşalttı hamuru. Beyaz hamur. O sıkıyor hamuru. Ne yapacaksın? Ne yapacaksın bunlardan? Ne yapıyorsun? Ekmek mi yaptın şimdi? Gene mi hamburger yapacaksın? Hamburger yapmıştın zaten. Bu kesiyor ekmeği. Yok, hamburger yapmayacak bu sefer. Hamburger değil, başka bir şey bu. Sandviç yapacak herhalde. Açtı şeyi, hamurlarını gene. Değişik adam. Bununla ne yapacaksın? Sarı bir hamur. Oyna oyna. Ne güzel ya. Adamın hiç yiyecek derdi yok. Markete gidiyor, oyuncak hamur alıyor. Bak peynir yaptı gitti sarı hamurdan. Onu da kesiyor. Bildiğin peynir dilimi oldu lan. Ne güzel. Bir tane daha kes. Bir tane daha, o yetmez. Ne kadar akıllı bir adamsın sen. Nasıl delikli yaptı onu anlamadım dümdüz hamuru. Zeka. O ne? O ne? Ondan ne yapıyorsun? O ne oldu? Abo, domuz yaptı. Minecraft domuzu. Aa bak, orada da başka bir domuz var. Yazık, domuza zarar verme. Tatlış o. Ezdi domuzu. Abo, kafasını ezdi. Ama hala yaşıyor, sıkıntı yok. Koydu ekmeğin arasına. Ketçap dökmeyecek misin? Ama o kafasına bastırdı domuzun. Abi de tost makinesine koyuyor bak, akıllıya bak. Oo, ne güzel yanıyor. Çatır çatır. Afiyet olsun, canım çekti gerçekten. %100 canım çekti. Sizin çekti mi? Benim çekti. Ama domuz eti değil. Ben böyle pastırma, yok pastırma değil de böyle bonfile falan istiyorum. Bonfile favori. Ama köfte de olur. Bak peyniri meyniri de yiyor lan. Peyniri böyle yiyeceksen niye domuzu pişirdin ki? Göm peyniri, hadi göm. Bu sesleri nasıl yapıyor acaba? Gerçekten yiyor mu? Ah pişti. Ay salak, elini yaktın. Korkuttun bir de beni. Göm. Baba hala yaşıyor. Abo, yarısı gitti. Kafayı ısırdı. Kafayı ısırdı. Göm. Göm, iki ısırıkla bitirmeni istiyorum bunu. Hah, meyve suyunu da iç. Baba meyve suyuna batırdı. Ha, hayvanına veriyor. Ne kadar adamsın sen. Sen adamsın. Yarısını götürdü zaten Charlie. Et yiyen bitki. Parmağında kalmış. Parmağındakini de ye. Sok parmağını.
Bir böyle titredim. Diğer videosuna geçtik. Bu ne? Bir şef var. O önünde oyuncak yiyecekler var. Oyuncak yiyeceği nasıl gerçek yiyecek yapacaksın? Yumurta da var. Kırıyor bak. Lan o sahte değil mi? Ana. Oyuncaktan şey yaptı orada. Aa, kabuğunu yedi gerizekalı. Gerizekalı kabuğunu yedi. Ve kabuğunu yediğini hissettim yani o seslerden. ASMR ses deniyor arkadaşlar bunlara. Gerçekçi ses efekti böyle hissediyorsunuz. Rahatlatıcı bir özelliği var. Bence o yüzden bu kadar izleniyor bu adam. Bak hepsini pişiriyor. Küçük tabağı da yerine koydu. Çevir çevir ya, kızarmıştır onlar. Aa, tam bir ses uzmanı bu adam. Biliyorsun, biliyorsun bu işi. Gözünüzü kapatın ve sadece dinleyin abi. Karnınız acıkır yani. Bak duman da koydu efektle. Çevir etleri çevir. Abo erimiş. Lan oyuncak çünkü o erir tabi salak. Hayır oyuncak fırında o nasıl eridi ben onu da anlamadım. Göm. Bak adam bile şaşırdı bu salak ne yapıyor diye. Al onu da, al onu da. Yanmasın elini, dikkat et. Geçen yandı zaten salak gibi. Yakma elini, yakma. Koy onu onun üstüne. Birlikte ye. Birlikte ye. Ayrı ayrı yeme ama. Aa, kemikleri duruyor lan. Lan insan kemiğini ayırtır. Bizim etlerimiz öyle mi Türkiye'deki? Hiçbirinde kemik yok. Ama o kemiği de yiyor. Bunlar sakat. Yapma. Yapma. Ne bakıyorsun yemeden önce? Ah, hayvana veriyor. Charlie aferin. Göm bakalım Charlie. Ne biçim ağız var sende de. Plastik sesi geliyor abi. Cidden plastik sesi geliyor. Midem kaldıramayacak. Gidip evdeki bütün oyuncakları yiyeceğim şimdi. Ha, onları da al. Al onları da. Koy tabağına. Al onu da. Aferin. Aferin. Afiyet olsun. Tabakla ye. Tabakla birlikte ye. Ne olur. Çatal bıçağı da ye. Her şeyi ye. Onu da ye. Ağzına sıçayım senin. Artık yoldan çık. Oh, şu adamın fotoğrafını da ye bari. Sana öyle şişman şişman bakıyor tombiş. Tombiş adam. Bak ne güzel. O gidiyor spatula yiyor ama bunları böyle tane tane alıp yiyor. Garip adamsın ha. Uğraş gerektiriyor bunlar. Cidden takdir ediyorum seni. Ama cidden acıktım ya. Acıkanlar yoruma yazsın arkadaşlar. Ha, ikisi çatalla bıçağı da yiyecek şimdi. Ay, vallahi fena oldum. <laughs> Adam hala şaşkın gözlerle bakıyor bu salak ne yapıyor diye. Bitti, daha yiyecek bir şey kalmadı. Fırını da yiyeceksin en sonunda herhalde. Onu da yeme bari. Hala karnı aç. Fırını yiyecek. Ama elin yandı salak. Üflüyor bir de salak. Alttan tut, alttan. Aa, üfledi soğusun diye. Mantığa bak. Fırına üflüyor soğusun diye. Tut bakayım. Heh, tamam soğudu. Ne nefes varmış be, fırını soğuttu.
Oo. Aa, vallahi içim bir cız etti. Charlie'yi de yiyeceksin en sonunda herhalde açlıktan. En sonuna geldik. Bak nasıl bakıyor. Bitti. Diğer videomuzuna geçiyoruz adamımızın. Bu ne? Ne yapıyorsun bugün? O ne lan? Küçük bir mutfak. Charlie'ye yemek hazırlıyor. Bak minik yemekler yapmış. Aa, minik patatesler yapmış. Charlie'nin yemeği herhalde bu. Salak tavayı yedi lan. Afiyet olsun, göm göm. Göm göm. Gitmiş uğraşmış lan. O ne? Onun içinde ne var? Bir küçük bir brokoli. Ye ye, brokoli faydalıdır. Brokoli yemen lazım. Brokoli ve patates ama çok saçma. Brokoli sağlıklı bir şey. Patates kızartması sağlıksız bir şey. Çok saçma bir besin taktiği yani. Hiç anlamıyorum bunu. Fırında ne var? Abo et. Oh oh oh. Öyle tutma, yanar salak. Ben bu adamı anlatamıyorum ya. Anlatamıyorum ya. Elini yakıyor ikide bir. Beyin yoksunu. Ona da üfledi bak. Ne nefes varmış arkadaş be. Üfle üfle. Oh. Al şimdi onu. Soğudu mu? Evet soğudu. Soğuyacak tabii ki. Koca fırını soğuttum biraz önce. Charlie'nin değil mi bu? Sen niye böyle yavaş yavaş yapıyorsun? Elinle koy işte. Aa, havuç da yapmış bak. Onu da ye. Adam anlayamadığı her şeyi yiyor böyle. Bakıyor sağ sol yapıyor ve yiyor böyle. Bak küçük şey de yedi. Charlie'ye ver Charlie'ye. Orada hayvan aç kalmış, susuz kalmış. Bak aç aç bekliyor. Tek tek yedireceksin mi hepsini? Aa. Ona mı versem yesem mi diye düşünüyor şu anda. Şerefsiz. Ayıp ettin. Charlie'yi sinirlendirdin şu anda. Ne oldu ben anlamadım. Bak kötü kötü bakıyor sana. Ha, kalanını ona verecek. Çatal bıçakla ağzına doğru itiyor bak. Baba baba yere düşürdü brokoliyi. Brokoliyi yere düşürdü. Brokoliyi al. Onu da sen ye. Şu brokoliyi al ya, sinirim bozuldu ya. Lan küçük kocaman şeyi tek ısırıkta yiyorsun. Bu küçük tabağı niye iki ısırıkta yiyorsun? Bıçağı da al. Ama ağzını keser, dikkat et. Salak salak. Hiç böyle öğretmedim ben buna. Tavayı da yiyecek. Aa, ne güzel tava yeme sesi çıktı, güzel. Hoşuma gitti. Sıcak o, sıcak sıcak. Su var içinde, yanarsın. Aa, şerefe yaptı. O demiştim ben değil mi? Demiştim. Ya onu da ye.
Allah garip bir adamsın ya. Fırını yeme bari. Daha nasıl yapacaksın yersen? Hiç anlamıyor. Hiçbir mantık yok bu adamda. Ben anlamıyorum yani. Neden böyle yapıyorsun? Hiç beğenmediğim hareketler hiç. Hiç tasvip etmiyorum bu hareketleri. Bak ağzından fiş çıktı en sonunda. Fiş çıktı adamın ağzından. Baba fişi nasıl yedi, makarna gibi. Bu da ağzında yazık tutuyor yavaş yavaş besinleri. Garip ya. Diğer videosuna geçiyoruz. Evet, bunda ne var? Bunda bir sarı oyun hamuru var. Şerefe yapıyor. Onu içeceğin mi o senin? Evet, içecek herhalde o. Şimdi ne yapacak merakla bekliyorum. Bir mavi var, bir kırmızı var. Ne yapacaksın? O da orada böyle bekliyor. Çıkar mavi. Evet, maviyi çıkardı. Mavide ne olabilir ki? Koydu maviyi. Kırmızıdan da aldı birazcık. Evet, karıştır onları bir de. Ne yapacaksın? Aa, sarıdan da alıyor. Hani o içecekti lan. İçeceği nasıl alıyorsun eline? Mantık yok. Kulinatik. Mantık yok. Annenin evine git. Ne yapıyor üçünü karıştırıp? O üçünü karıştırıp bir ekmek yaptı. Ekmek mi bu? Ortasında açıyor bak. Ortasında açtı ekmek gibi. O, aa, sosisli sandviç yapacak. Evet. Sosis de var. Kırmızı olan sosis. Şu red paint dediği de ketçap olacak herhalde. Bu da hardal olacak herhalde. Ama o ikisini karıştırıp biraz daha böyle kahverengi bir sosis yapmayı planlıyor herhalde. Evet evet, biliyorsun bu işi. Biliyorsun. Bu gerçek sosis mi lan? Bilmiyorum. Bak ağzının suyu aktı yazık. Azıcık ver, ucundan ver azıcık. Ucundan ver. Küçük sosisli. Ana, onun içinde küçük sosisli yapıyor bak. Ne kadar iyi bir adamsın be. Şu an takdir ettim seni. Şu an gözümde bir değer artış yaşadın Kulinatik. Küçük sosisli. Al bakalım. İşte böyle adamım. İşte böyle Charlie. Hah, ketçap sık, ketçap. Ketçapsız olmaz. Ama o kırmızı boya, ketçap değil. Ama onun için bir ketçap tabi. Göm artık. Göm artık. Gerisi gelsin. Gerisi gelsin hadi. Böyle güzel bir şey yok. Böyle güzel bir şey yok. Ağzına bulaştı ketçap. Şöyle bir ağzını sil, ağzına ketçap oldu ağzın. O ne? Onunla ne yapacaksın? Onunla ne yapacaksın? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun ki, ben anlamadım. O ne lan? Yeşil bir şey yaptı. O ne? Turşu mu? Yok, biber. Turşu mu? Turşu galiba. Evet, turşu yaptı. Turşuyla mı yiyeceksin? Bir de doğruyor lan. Adam helal olsun be. Göm turşuyu.
Üstüne koy üstüne. Yerleştir üstüne. Başta yapsaydın daha çok zevk alırdın yemekten. Böyle sonradan olunca olmaz ama. Birazcık böyle hardal da dök. Göm. E azıcık kaldı hala. Onu da göm. Onu da göm. Sen aç bir adamsın hadi. Yala onu da yala. Yala, yalamadan olmaz. Bir bölüm bitemez bu parmağı yalamadan. Hadi. Bak su çıktı bir de parmağın. Ne biçim yalıyorsa. Sen ne bakıyorsun de salak. Evet arkadaşlar, bu kadardı. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bizim manyak kulinatik adamımız her şeyi yedi gene. Bu videoları rahatlatıcı buluyorum. Bu videolara ASMR video deniyor. Böyle yeme sesleriyle falan ile filan ile. Kulağınızı kapatıp dinlediğinizde bunları duyuyorsunuz. Adam da bunlarla bir sanat yaratıyor bence. Biraz saçma gözüküyor ama izleyince biraz daha eğlenceli oluyor. Siz çok fazla istediğiniz ve beğendiğiniz için yaptım. Daha fazla istiyorsanız beğenmeyi unutmayın. Yanlış çıkan videoyu tıklayarak diğer videolarıma gidebilirsiniz. Buradan da kanala abone olabilirsiniz. İşte bu kadar. Karnım acıktı yemin ediyorum ya. Bu nedir ya? Bu nedir ya?